İmam Buhari rahmetullahi aleyh nakletmiş. Sahabi ravimiz Ebû Saîd el–Hudrî radıyallahu anh diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki cenaze konulduğu zaman, yani tabuta konulduğu zaman veya namazı kılınıp da insanlar onu ellerine aldığı zaman vehtemelehen nas ve taşımaya başladıkları zaman, yüklendikleri zaman, burada ennas yerine er-ricalu tabirinin de geçtiğini rivayetimiz bize söylüyor. Benim görebildiğim kadarıyla ekseri rivayetler er-ricalu şeklinde, yani erkekler o cenazeyi taşımaya başladıklarında ala a'naqihim, omuzları üzerinde, fe inkânet salihaten, eğer o mevta ölmüş kişi salih birisi ise der ki kaddimuni kaddimuni, beni bir an evvel götürün, beni çabuk götürün. Eğer salih birisi değilse der ki ya veyleha, yazıklar olsun, ona veil olsun. Eyne tezhebune biha, onu nereye götürüyorsunuz? Yesma'u savteha kullu şeyin illel insan. Bu sesi insanlar dışındaki bütün varlıklar işitir, duyar. Velev semi'ahu, eğer insanlar bu sesi duyacak olsalardı lesa'ika, bayılırlardı. Korkudan, dehşetten bayılırlardı. Rivayetimizin metninden fıkhi bir mesele olarak cenazeyi erkeklerin taşımasının uygun olduğunu çıkarıyoruz. İhtemeleher rical ifadesi rivayetlerde yaygın olarak gördüğüm benim bu erkekler yüklendiği zaman, omuzlarına aldığı zaman, yaygın olmayan bir metinde insanlar onu omuzlarına aldığı zaman şeklinde geliyor. İkinci mesele, ruhunu teslim edip de cenazesi yıkanan, sonra namazı kılınan mevta omuzlara alınıp da kabre götürülmeye başlayınca ruhu bedenini takip ediyor demek ki. Beni bir an evvel götürün, beni bir an evvel götürün, acele götürün şeklindeki hitap ruhun hitabıdır. Bedenden çıkmış ama bedeni takip ediyor. Henüz melekler tarafından ruhlar alemine götürülmemiş, bedeni takip ediyor. Kabre konulunca da bildiğiniz gibi kabir sorgusu için ruh tekrar bedene girecek. Kabir sorgusuna maruz kalacak. Kendisine Münker ve Nekir isimli meleklerin sorduğu sorulara doğru cevap verirse kabri genişleyecek, ferahlayacak. Cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Öbür türlü Allah korusun kabri onu sıkıştıracak. Hatta rivayet kemikleri birbirine geçene kadar Ya da geçecek şekilde diye ifade ediyor. Kabri daralacak, onu sıkacak ve cehennemde kendisini bekleyen yeri, gideceği yeri gösteren bir pencere açılacak kabirde. O da orayı seyrederek haşre kadar, mahşere kadar orada o azap içinde kalacak. Kabirdeki sorgu ve azap birbirinden farklı şeylerdir. Sorguya herkes maruz kalacak ama azap bu dünyada kişinin yaşadığı hayata göre olacak ya da kabir cennet bahçelerinden bir bahçe olunca da onun ferahlığını, onun sürurunu, neşesini yaşayacak. Buradan anlıyoruz ki kabir sorgusu ve başlangıçta kabrin sıkması ya da genişlemesi ruh beden beraber yaşanacak bir şeydir. Daha sonra beden çürüyecek ama ruh o mükafatı ya da o azabı yaşamaya, seyretmeye devam edecek. Bundan sonrası ruh ila yevmil kıyame kabirde mi kalacak? Yoksa ruhlar alemine mi gidecek? Kesin biçimde şöyle olacak ya da böyle olacak diyemiyoruz. Öyle olacağını gösteren bir kısım rivayetler de var. Böyle olacağını gösteren rivayetler de var. Salih bir kimsenin ruhu söz konusuysa salih kimselerin ruhlarının bulunduğu yere yükselecek. Onlarla selamlaşacaklar, tanışacaklar. Hatta onlar yeryüzünde falan kişi ne oldu, filan kişinin hali ne oldu diye uzun bir zamandan sonra görüşen ahbapların, dostların soruşması gibi, hal hatırlaşması gibi onların da hatırlaşacağını söylüyor. O ruh da onlara soracak, falan kişi daha evvel ölmüştü, ne oldu? Onun ruhu nerededir? Eğer salih bir kimse ise o konuştuğu, muhabbet ettiği ruhların arasındadır. Değilse diyecekler ki o haviyeye gitti, cehenneme gitti. Allah korusun. Dolayısıyla sorgu ve azap beden çürüyene kadar ruh beden beraber olacak. Daha sonra ruh mükafatı ya da mücazatı, azabı kabirde hissetmeye devam edecek kıyamete kadar. Öyle olduğu için salih bir kimsenin ruhu söz konusuysa beni bir an evvel götürün diyecek. Çünkü kabirde kendisini bekleyen ravh-ı reyhanı, süruru, mutluluğu görecek. Ve bir an evvel beni bekletmeyin, oraya götürün, o lezzeti, tadı, muhabbeti, süruru yaşayayım diyecek. Değilse Allah korusun yazıklar olsun, bunu nereye götürüyorsunuz diyecek. Yazıklar olsun derken kendisine dönük bir ilenç bu, kendisine dönük bir sızlanma, o bedene, o nefse yazıklar olsun. Onu nereye götürüyorsunuz? Onu neyin beklediğinin farkında mısınız? Diye bir yakınma olacak. Ve bu sesi insanlar dışında Bütün varlıklar işitecek. Kabir sorgusunun arkasından o soruya, sorulara cevap veremeyecek kişi Münker ve Nekir tarafından öyle bir sadmeye maruz bırakılacak ki ondan çıkacak sesi insanlar duysa gene bayılırlardı korkudan. İnsanlar ve cinler dışındaki her varlık, her canlı onun sayhasını işitecek diye rivayette geçiyor. Dolayısıyla bu berzah alemi dediğimiz bu alem arkadaşlar ve bu alemde yaşanacak olan şeyler haktır. Berzah alemi ahiret alemi ile dünya arasındaki bir geçittir, bir geçiş noktasıdır. Bir yönü dünyaya bakar, bir yönü ahirete bakar. Dolayısıyla dünyaya bakan tarafında eğer bu dünyada bir kötü çığır açmışsa, o çığırdan yürüyenlerin günahı da, o çığırı açmış olmanın bizzat günahı da ona yüklenecek. İyi bir çığır açmışsa o çığır açmanın sevabı ve o çığırdan yürüyenlerin sevabı onlardan eksilmeden ona yazılmaya devam edecek. Amel defteri açık olacak. Bu yönüyle berzah alemi dünyaya bakan bir pencereye sahiptir diyebiliriz. Çünkü dünyayla taalluku kopmuyor. Bu bakımdan ölmüş kimselere, salih kimselere, mümin kimselere dirilerin göndereceği manevi hediyeler ona ulaşır ve ona fayda verir. Ehli sünnetin itikadı budur. Bunu akaid dersinde de burada görmüştük detaylı olarak. Kabre konulmuş olan kişinin amel defteri kapanır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuş. Amel defteri kapanır. Sadece üç noktada açık kalır. Bir sadaka-i cariye bırakmışsa, insanların sürekli istifade ettiği bir hayırlı iş yapmışsa, bir cami yapmış, medrese yapmış, köprü yapmış, insanlar oradan sürekli istifade ediyor. Dolayısıyla o noktada onun amel defteri açıktır ve o sevaplar ona yazılmaya devam eder. Ya da bir salih evlat yetiştirmiştir. O salih evlat ona dua eder. Efendim bağışlanmasını diler. O dua da ona fayda verir. Yahut da bir ilim bırakmıştır. İnsanlar o ilimden istifade ettikçe onun amel defterine de yazılmaya devam eder. Bu yönüyle berzah alemi dünyaya bakan bir pencereye sahiptir diyebiliriz. Öbür taraftan ahirete bakan bir penceresi de var ki az önce söyledim. Dünyada yaşadığı hayata göre ahirette kendisini bekleyen akıbetin ve meskenin, mekanın ona gösterildiği bir pencere olacak bu.
Ona göre o kabrinde ya saadetle ya azapla kalmaya devam edecek. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cenazeyi namazı kılındıktan sonra defin işinin acele yapılmasını tavsiye etmiş ve buyurmuş ki esri'u bil cenazeti, cenazeyi acele olarak götürün ve defnedin. Oyalanmayın, ağırdan almayın. Fe inteku salihaten fe hayrun tukaddimunaha aleyhi. Eğer ölen kişi salih bir kimse ise acele götürmeniz onun hayrınadır. Orada onu mükafat bekliyor. Efendim bir an evvel o mükafata onu götürmüş olursunuz. Ve in teku siva zalik fe şerrun. Eğer salih değilse o zaman şerli bir kimsedir, bedbaht bir kimsedir. Fe şerrun tadaunehu an rikabikum. O omuzlarınızda taşımakta olduğunuz şerri bir an evvel omuzlarınızdan atın. Dolayısıyla her halükarda cenazeyi namazı kılındıktan sonra acele götürüp acele defnetmek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emridir. Söylediğim rivayeti Kütüb-i Sitte sahiplerinin tamamını nakletmişler. İmam Müslim'in rahmetullahi aleyh naklettiği bir rivayet. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki: Elem teravul insane izâ mâte şahasa basaruhu. Ölmek üzere olan insanı görmez misiniz? Gözü bir noktaya dikilip kalıyor. Kalu bela. Bunu dinleyen oradaki sahabe-i kiram dediler: evet ya Allah'ın Resulü, görüyoruz. Efendimiz buyurdu ki: fedalike hine yetba'u basaruhu nefsehu. İşte tam o an, o esna ruhun bedeni terk ettiği lahzadır. Göz bedeni terk eden ruha bakıyor o esnada. İşte orası da dünyayla berzah arasındaki eşiktir. Öyle diyebiliriz. Bir yönüyle dünyada taalluk bitmedi, alaka bitmedi. Öbür yönüyle berzahta ruh bedenden ayrıldı. İnsanın ruhunun bedenini terk ettiği son nokta orası demek ki. O yüzden internette filan şehit bedenlerini görüyoruz. Yüzlerinde çok tatlı bir tebessüm var. İşte o kendilerini bekleyen akıbete dair onlara gösterilen o resim dolayısıyla ruh bedeni tam terk ederken bedende oluşan o mutluluk anını resmediyor. Ve o an bedende o şekilde donup kalıyor. Onun akıbeti konusunda bize bir şey söylüyor o. O çehrede gördüğümüz o neşe bize o kişinin akıbeti konusunda bir şey söylüyor. Elbette her mümin ruhu bedeni terk ederken, ruhunu teslim ederken bu şekilde tebessüm etmez. Hadislerden biliyoruz ki vefat anında terlemesi bir kimsenin akıbetinin hayır olacağına delalet eder. Cenab-ı Hak mümin kulunun günahlarını her vesileyle bağışlıyor. Bir hastalanması, rahatsızlanması, başına kötü bir iş gelmesi, bir parmağına bir diken batması bile Cenab-ı Hak tarafından onun günahlarına kefaret kılınıyor. İşte ölüm anında, ihtizar anında kişinin terlemesi de bu dünyadan artık tertemiz bir ruh olarak alındığına işarettir. Bunu gördüğümüzde seviniriz, mutlu oluruz, hamd ederiz. Allah Teala son bir sıkıntı verdi bu kardeşimize. O sıkıntıyla onu temizledi ve ruhunu tertemiz bir şekilde huzuruna kabul etti deriz. Cenab-ı Hak cümlemize böyle bir vefat nasip etsin. Müminlerin ölmüş, vefat etmiş kardeşlerinin arkasından dua etmesi, onun lehine şahitlik etmesi ona mutlaka fayda verir. Bununla ilgili bir Müslim hadisi nakletmiştim. Başka rivayetler de var. Bunlardan birinde gene başta İmam Müslim olmak üzere birçok hadis imamı nakletmiş. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, مَا مِنْ meyyitin tusalli aleyhi ummetun minel muslimine yebluğûne mi'eten kulluhum yeşfe'ûne lehu. Hiçbir meyyit yoktur ki Müslümanlar onun üzerine namaz kılmış olsun, cenazesini kılmış olsun ve sayıları da yüze ulaşmış olsun da yeşfe'ûne lehu, ona şefaat etsinler. İlla şuffi'û fihi. Mutlak surette Allah Teala onları ona şefaatçi kılar. Bir mümin kul öldüğünde eğer cenazesinde yüz kişi varsa ve bu yüz kişi ona şefaatçi olunması için dua etmişse, öyle diyelim, kendisine şefaat talep etmişse yani, mutlak surette o ölmüş kişiye şefaat edilir buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bir başka rivayet var gene aynı meseleyle ilgili. Bu defa rakam kırk olarak görünüyor. Gene İmam Müslim başta olmak üzere Ebu Davud vesaire imamlar nakletmişler rahmetullahi aleyhim. İbn Abbas Hazretleri bu defa buyurmuş ki Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu dinledim. Ma min muslimin yemutu feyekumu ala cenazeti erba'une raculen la yüşrikune billahi şey'a. Bu defa Allah'a ortak koşmayan kırk kişi, kırk mümin bir kimsenin cenazesine, cenazesinde hazır bulunur namazını kılarsa illa şeffa'humullahu teala fihi, Allah o kimselerin onun hakkındaki şefaatini mutlak surette kabul eder. Bir başka rivayette cenaze namazında üç saf bulunur ve onlar o kimsenin cenaze namazını kılarsa Allah o kimseye şefaati vacip kılar. İmam Ebu Davud, Tirmizi ve sair ulema rivayet etmiş bunu da. Alimlerimiz buradaki bu rakamlar, bu kemiyetler üzerinde dururken demişler ki burada asıl olan yüz kişi veya kırk kişi tek tek her bir sayıma göre değil de bir kere burada maksat cenaze namazına katılımı teşviktir. Bir Müslüman kimsenin cenazesi ne kadar çok kişi tarafından kılınırsa o kadar kişinin duasına mazhar olur, nail olur. Onlar da ona fayda verir. Dolayısıyla birinci maksat bu rivayetlerden cenaze namazına iştiraki çoğaltmaktır. Evet, farz-ı kifayedir. Bir cemaat kılarsa diğer ümmetin diğer fertlerinden bu vecibe sakıt olur. Ama bu demek değildir ki üç beş kişi namaz kıldı biz kılmayalım. Hayır, biz de kılalım. Neticede biz de o musalla taşına gideceğiz. Bizim de namazımız kılınacak. Dolayısıyla bu noktalara hassasiyet göstermek lazım. İkincisi de buradaki bu rakamlar kesret ifade eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok cemaatten bahsediyor. Yoksa üç kişinin, iki kişinin bile bir kimseye hüsnü şehadetinin Cenab-ı Hak nezdinde makbul olduğunu daha evvel nakletmiştik. Az önce ifade ettim. Dirilerin yaptığı salih amellerin ölülerin ruhuna hediye edilmesi durumunda bu onlara fayda verir. Dirinin okuduğu Kur'an ölüye fayda verir. Dirinin yaptığı infak, tasadduk ölüye fayda verir. Onun adına hac yapabilir, umre yapabilir, oruç tutabilir, namaz kılabilir, bütün ibadat-ı taati yapabilir ve sevabını ölmüş kişiye hediye edebilir. Gider mi? Gider. Bu konuda iki taifeden çatlak ses çıkıyor günümüzde. Birisi kendisine Selefi diyen bazı kesimler. İkincisi de Kur'an'ı bütün ümmetten daha iyi anladığını iddia eden modernistler. Bunlara göre ölmüş kimse ölmüş gitmiştir. Onun defteri kapanmış, dürülmüş, işi bitmiştir. Dolayısıyla öldükten sonra başkalarının ona keyfe keder yapacağı hediyelerin ona bir faydası yoktur. Efendim ve en leyse lil insani illa ma sa'a gibi ayet-i kerimeleri de buna delil gösteriyorlar. İnsan için sadece çalıştığı, çabaladığı, sa'i ettiği vardır şeklinde. Selefi cenahtan enteresan bir tespit İbn-i Teymiye'den görüyoruz. Aslında dirilerin yaptığı salih amellerin faydası ölüye mutlaka dokunur demiş. Dört mezhep imamı da böyle demiş. İmam Şafii Hazretlerinden bu konuda bir ihtilaflı durum var. İmam Nevevi, İmam Şafii'nin de bu konuda cumhura iştirak ettiğini söylüyor. O da aynı şekilde dirilerin yaptığı salih amellerin Ölülere fayda vereceğini ifade ediyor. İmam Ahmet bin Hanbel'den keza bu konuda bir farklı görüş nakledilir ama ondan da gene diğer imamlarımızın görüşüne paralel bir noktada olduğuna dair bir anekdot nakletmiştim. Geçen haftalarda bir cenaze defnedilirken İmam Ahmet de kabristandaymış. Bir adam gelmiş, ölü defnedilirken oturmuş Kur'an okumaya başlamış. İmam Ahmet demiş ki ona söyleyin, bu bid'attır, onu yapmasın. Gitmiş adama söylemişler, adam çekilmiş, susmuş. Sonra kalkmışlar, çıkarken yanındaki arkadaşı demiş ki ey imam, falan kişiyi nasıl bilirsin? Ravi demiş iyi bilirim. Ondan hadis naklettim mi? Evet naklettim demiş. O kimse bana dedi ki babası vefat ederken onlara vasiyet etmiş. Demiş ki beni kabre koyduğunuzda Bakara suresinin evvelini ve ahirini üzerime okuyun. Ben İbn Ömer radıyallahu anhumanın böyle vasiyet ettiğini dinledim. İmam Ahmet bunu duyunca duruyor ve yanındakine diyor ki gidin o adama söyleyin, bid'attır okumasın demiştim ya. Gidin ona söyleyin, kaldığı yerden devam etsin. Dolayısıyla İmam Ahmet de bu konuda diğer imamlarla birliktedir. Bu çatlak sesleri burada detaylıca tartışıp delilleri vesaireyi zamanımızı buna sarf etmek istemiyorum ama işin özeti bu. Bu konuda müçtehit imamlarımız da tamamdır, caizdir, gider dedikten sonra kimsenin sesine, sözüne kulak asmaya gerek yok. Kafanızı, kalbinizi karıştırmalarına fırsat vermeyin. Bir diğer mesele kabirlerle alakalı arkadaşlar. Kabristanlara gittiğimizde günümüzde böyle adeta küçük birer saray gibi yapılmış kabirler görüyoruz. Çok süslenmiş, afilli, renkli, üzerinde fotoğraflar var vesaireler var. Bu doğru değil. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan nakledilen bir rivayet var. Ebu'l Heyyac diye birisine Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, vaktiyle aleyhissalatü vesselam Efendimizin beni görevlendirdiği bir konuda ben de seni görevlendireyim. Git falan yere git, düzlemediğim bir kabir ve kırıp un ufak etmediğim bir heykel bırakma. Efendimiz de vaktiyle beni böyle bir iş için göndermişti. Bu rivayeti esas alarak diyorlar ki asıl olan kabirlerin dümdüz edilmesidir. Bak Hazreti Ali böyle demiş. Efendimiz de onu böyle yapması için görevlendirmiş. Dümdüz etmediğim bir kabir bırakma diye. Fakat bana öyle geliyor ki bu rivayeti bu Vehhabiler istismar ediyorlar. Nitekim gidiyorsunuz işte Uhud şehitlerine, Baki kabristanına vesaire. Kabristan demeye bin şahit lazım. Dümdüz, Ne yazı var, ne bir işaret var, ne bir iz var. Orada kim yatar, nerede yatar belli değil. Sünnet bu mudur? Arkadaşlar, vallahi sünnet bu değil. Sünnet kabirlerin yerinin belli edilmesidir. Kabirde yatanın kimliğinin belirleneceği şekilde hatta bir iz, bir işaret, bir yazı yazılmasıdır. Sünnet olan budur. Muhacirin içerisinde Medine-i Münevvere'de ilk vefat eden kişi Osman bin Maz'un'dur radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın süt kardeşidir. Efendimiz bizzat onu defnetmiş. Definden sonra sahabeye dönmüş, demiş ki şuradaki o taşı getir, kardeşimin kabrinin başına koyayım, kaybolmasın. Daha sonra aile fertleri de vefat ettiğinde yanına defnederiz. Sahabe gitmiş, o taşı kaldıramamış. Sonra başka bir sahabe diyor ki Efendimiz kollarını çemredi böyle, kollarının beyazını hala görür gibiyim. Gitti o taşı kaldırdı, getirdi, kabrin başına koydu. Efendim kaybolmasın diye. Demek ki kabirlerin kaybolmaması için başına bir alamet, bir işaret, baş taşı diyoruz ona, değil mi? Onu koymak sünnettir. Peki kabrin üstünü tümsek mi yapalım, düzleyelim mi, nasıl yapalım? Tümsek yapalım. Hanefilere göre de böyle yapmak sünnettir. Deve hörgücü gibi. Hatta fukaha öyle tarif ediyor. Deve hörgücü gibi tümsek yapmak sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Maz'un radıyallahu anh kabrini de böyle yapmıştır. Buhari'de geçen bir e, rivayette Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, yanlış kalmadıysa aklımda, diyor ki biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında çocuklar oyun oynardık kabristanda. Yüksek atlamacılık oynardık. Osman bin Maz'un'un kabrinin üstünden atlama yarışı yapardık. Buradan anlıyoruz ki orada bir tümsek var. Çocuklar oradan atlayarak kendilerince bir müsabaka yapıyorlar, bir yarışma yapıyorlar. Dolayısıyla doğrusu budur. Kabirleri belli olacak şekilde yapmak. Üstüne kimliğini de yazarsak bu da sünnet olur. Ama bunun dışında çok süslemeyelim. Fotoğraflarını falan koymayalım. Dallı güllü, allı pullu kabirler yapmayalım. Orası süslenme yeri değil. Orası ahirete açılan ilk kapıdır. Orası tefekkür yeridir, tedebbür yeridir, Kur'an okuma yeridir, ibret alma yeridir. Diriler gittiğinde ondan ibret alsın. Orada yatan kardeşlerinin ahvalini düşünsün. Bir gün kendisi de oraya gidecek, onu tefekkür etsin ve o onda bir ibret oluştursun, bir ahiret rabıtası oluştursun. Yoksa oraya böyle dallı güllü şeyler yapmak, efendim şiirler yazmak, fotoğraflar koymak çok doğru değil. Sünnete uygun olan bu değil. Ama öbürü de değil.
Yani kabirleri dümdüz etmek, yerle bir etmek, başına hiçbir işaret koymamak, kimin yattığı belli olmayacak biçimde orayı düzlemek sünnete uygun olan bu değil.